Sizlerle beraber rüyada cephane görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cephane görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada cephane görmek, genellikle iyiye yorulmaz ve kişinin hayatındaki bazı olumsuzluklara işaret eder. Bu rüya, bir masraf yapacağınıza ve bu yüzden maddi bir sıkıntıya düşeceğinize işaret edebilir. Genel olarak cephane görmek, geçimsizliğe ve huzursuzluğa işaret olarak yorumlanır. Rüyasında cephane gören kişi, insanlarla iyi geçinemediğine, kendisinin geçimsiz ve uyumsuz biri olduğuna ve dolayısıyla manevi sıkıntılar çekeceğine, bir yalnızlık hissedeceğine, herkesin kendisinden uzaklaşacağına işarettir. Bu rüya, sahibi için bir uyarı niteliği taşır, kişinin halini düzeltip herkesle daha uyumlu ve geçimli olması gerektiğine işarettir. Rüyasında evine cephane doldurulmuş olduğunu gören bir kişi, ev halkıyla bir uyum sağlayamadığına, evdeki insanlarla iyi geçinemediğine ve bu yüzden hanede bir huzursuzluk olduğuna işarettir. Rüyada evinin kapısı önünde cephane yığılı olduğunu görmek ise, rüya sahibinin komşuları tarafından sevilmediğine ve onlarla sorunlar yaşadığına işarettir. Rüyada cephane yüklü bir arabaya ya da bir kamyona bindiğini görmek, rüya sahibinin yaşadığı o mahalleden başka bir semte taşınacağına işaret eder. Ancak, rüyada bir cephane kutusu görmek, diğer yorumların aksine, kişinin itibarının ve malının artacağına işarettir. Rüyada cephaneciyi, yani cephane işiyle uğraşan birini görmek ise, halkın iaşesini, yani geçimini temin eden önemli ve faydalı bir adama işaret eder. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.